Herkese tekrardan merhaba. Bugün sesimden de anlaşıldığı gibi birazcık üzgünüm. Nedeni son videoda yaşanan olaylardan dolayı. Hayatta en çok korktuğum şeylerden biri olan yanlış anlaşılma yine başıma geldi maalesef ki. Ve son videoda bayağı bir yanlış anlaşıldığımı düşünüyorum. O yüzden sizlere birazcık özet geçeceğim. Son videomu izlemediyseniz ilk başta o videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Hali hazırda son videomu izlediyseniz zaten konsol oyunu hakkında konuştuğumu biliyorsunuz ve mevzulara da az çok hakimsinizdir. Sizlere birazcık ben olayı özet geçeyim. Konsol oyun katıldığı bir canlı yayında kendisi hakkında gelen asılsız suçlamalardan dolayı dükkanı kapattığını söylüyor. Fakat bu işler mahkeme yoluyla aklanacağı için 2-3 sene boyunca dükkanı kapatamaz ve daha sonrasında kendisi dükkanı açıp yayınları yapmaya devam ediyor. Dün attığım video tamamen bunun ile alakalıydı ve ben de video ile alakalı olması için konsol oyun dükkanı kapatmış diye bir başlık attım. Bakın olay sadece bundan ibaret. Ne eksik ne fazla. Ben böyle bir başlık attıktan sonra bir sürü kötü yorum ve bir sürü dislike gelmeye başladı, zaten videodan da görebiliyorsunuz. Ve insanlar bu videoda benim clickbait yaptığımı söylüyor. Özellikle çok büyük bir kesim söylediği için ben de bunun hakkında bir video yapmaya karar verdim. Çünkü kendimi güzel bir şekilde açıklamak istiyorum. Daha çok yeni bir kanalız ve bazı arkadaşların bize ön yargılı yaklaşmasını asla istemem. Ve aynı zamanda eleştiri konseptini de kirletecek hareketlerde asla bulunmak istemem. Öncelikle tatlı bir dille yorum atan ve beni uyaran arkadaşlara cidden çok teşekkür ediyorum. Bu arkadaşlar sayesinde kendime birazcık vakit ayırıp bu olay üzerine düşündüm. Fakat gelen ağır eleştirilere ve ağır kötü yorumları da cidden anlayabiliyorum. Çünkü bunu clickbait olarak algılayan insanlar da sonuçta bu videoya zaman harcıyorlar. 6 dakikanızı benim için veriyorsunuz ve benim de sizlere adam akıllı bir şey sunmam gerekiyor. Sizlerin zamanını çalmamam gerekiyor. Fakat ben bu videoda clickbait yaptığımı düşünmüyorum. Video içerisinde boş konuştuğumu söyleyebilirsiniz. Videodaki klibin çok uzun olduğunu söyleyebilirsiniz. Veya bunun bir haber değeri taşımadığını söyleyebilirsiniz. Yaptığım eleştiriyi beğenmeyebilirsiniz. Fakat clickbait demek başlığın veya kapak fotoğrafının video içeriğiyle uyuşmaması demektir. Başlıkta ve kapak fotoğrafında ben konsol oyunun dükkanı kapattığını söyledim. Ve konsol oyun gerçekten de bu olaylardan sonra dükkanı kapalı tutuyor. Kepengi kapattığını zaten kendisi klipte söylüyor.
Mahkememizi gösterdiler. Ben mahkeme resmi çekip avukata gönderdim. Kepenk kapatalım dediler. Dedim tamam. Kepenk benim kız içeride bu arada. Kızım da hani 2-3 ayda bir gelir şans.
Bunları ilk defa dinliyorum bu arada.
Evet, bir de şey yani kıza yazık. Anladın mı? Kıza yazık ya. Babasını öyle durumda görmek kötü. Dört polis geldi işte kepenk kapattık dedim nasıl yardımcı olursun dediler.
Kendisi gelen asılsız bir mahkeme talebinden sonra dükkanı maalesef ki birkaç günlüğüne kapatıyor ve daha sonrasında kaldığı yerden yayınlara devam ediyor ve bu olay tamamıyla mahkemeye taşınıyor.
Bakın.
Sanırım bazı insanlar olayı tamamıyla yanlış anladı. Konsol oyun videomun sonunda söylediğim konsol oyun videolarına, yayınlarına ve satışlarına devam ediyor cümlesini sanki dükkanı hiç kapatılmamış, hiç böyle olaylar yaşanmamış gibi algılamışlar. Fakat tekrardan kendimi izah etmek istiyorum. Konsol oyun bazı mahkeme kararlarından ve asılsız ihbarlardan sonra dükkanın kepengini kapatıyor. Ve ben de böyle bir olay yaşandığı için başlığı ve kapak fotoğrafına bununla ilgili şeyler koymak istedim. Hem daha ilgi çekici olması için hem de zaten olayla alakası olduğu için. Tekrardan söylemek istiyorum, daha yeni bir kanal olduğumuz için yanlış anlaşılmalara şu anda yer vermek istemiyorum. Ondan dolayı böyle bir video çekiyorum. Lütfen sizler de beni yanlış anlamayın, ben cidden böyle bir insan değilim. Her neyse, umarım bütün yanlış anlaşılmaları giderebilmişimdir. Sinirlenen arkadaşları da anlayabiliyorum. Hala bir sorununuz varsa yorumlar kısmında tekrardan tartışabiliriz. Veya bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize tek tek cevap vereceğim. Hala kafanızda soru işaretleri varsa dünkü attığım videonun konsol oyunu konuştuğu kısma sarıp tekrardan dinleyebilirsiniz. Çünkü çoğu arkadaş bazı mevzuları anlamamış gibi. Fakat buna rağmen hala clickbait yaptığımı düşünüp zamanınızı çaldığımı düşünüyorsanız kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Sonraki Videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.